Etiler'deyiz.
Bülent Hanım merhaba. Bülent Hanım merhaba efendim.
Bülent Ersoy konuşacak gibi oluyor.
Canınız kokoreç çekti galiba.
Ama işin gırgırında. Siparişi hazırlanıyor bu arada. Midye dolma aşermiş hanımefendi.
Ekstra Levent söyleyeyim mi?
on iki tane keser mi? Birazdan divanın midesine inecek bu midyeler.
Öyle mi Hasan?
Devamında da kokoreç hüpletecek. Lakin hiç oralı değil sizinki.
Afiyet olsun.
Dirty bit.